Hayattayken kılıçları kındadır. Vefat ettikten sonra mematlarında, öldükten sonra kılıçları kından çıkar. Babam da yani derdi evladım, gerçek kamili mürşitler vefat ettikten sonra yalın kılıçtır. Bu ne demek? Bundan da bu anlattığımız şeyin varlığını, var olduğunu anlıyoruz. Yani gerçek mürşidi kamilin ruhu bu cesetten, yani bu atmosfere, bu biyosfere, buna şuna buna alışık, alışık bu cesetten çıktığı zaman Allah onu özgür, rahat bırakıyor. İşte yalın kılıç. Artık her an her yere Allah'ın emriyle, Allah'ın lütfuyla, Allah'ın izniyle ulaşma, erişme imkanları var. Geylani Hazretleri biiznillah diyor ki, buyuruyor ki, herhangi bir yerde bizden sonra hayatımızda, mematımızda bize gönül vermiş bir mürit, müridemiz, müridan sıkışır da himmet demezse diyor, onun bir yüzü kara olsun diyor. Eğer o himmetler de biz ona yetişmezsek bizim iki yüzümüz kara olsun diyor. O alem başka bir alem. Bu kadar anlatalım diyoruz ama çekiyor kendisini değil mi? Cezbediyor ruh alemi. Cinler alemi var. Ruhlar alemi var. Daha bilmediğiniz Yüce Allah buyuruyor ki Kur'an'da, bildiğiniz bilmediğiniz nice alemlerin Rabbiyim ben diyor. Amenna ve saddakna.
Efendim, benim dayı, e, dayımın oğlu e, bundan birkaç sene önce e, Ümre'ye gitmişti Kabe'ye.
Evet.
Kabe'de bir e, Nakşi Allah dostuyla görüşmüş. E, beni de bildiği için böyle konuşurlarken Rahmetullah Efendi Hazretleri'ni de e, sormuş, tanıyor musunuz diye. Evet evet demiş. O kırklardan demiş.
Evet. Öyle işte ya. Evet. Amin. Evet, sizin isminiz ne kardeş? Furkan kardeş. Sen nereden? Beykoz'dan mı geliyorsun?
Bizim eniştenin oğlu.
Öyle mi?
Evet.
Sen nasılsın, iyi misin? Bugün Beykoz cemaati kalabalık gelmiş maşallah.
E, enişte, eniştem sağını soluna iki oğlunu aldı yani. Sağlam aldı.
Hiç de çaktırmıyor.
Çok ciddi duruyor. Nasılsın muhterem, iyi misin? Mustafa Efendi. Sağlığın, sıhhatin nasıl? İşleriniz, güçleriniz iyi inşallah. Allah bizleri bu yol, işte böyle hayırlı bir yol, güzel bir yol efendiler. Çok faydalı. Bu bahsettiğimiz manevi alemlere diyelim ulaşamadık. Yükümüz ağır, boşaltamıyoruz. Gereken yükü yüklenemiyoruz, gidemiyoruz. Zahiri birçok faydası var. Cemaatleşmenin zahiri faydası. Bu da belli başlı zamanlarda ortaya çıkıyor. Adamın bir derdi oluyor. Bakıyor kardeşine, akrabasına yok. Yanında yok. Ya da ulaşamıyor. Ya da gerçekten yok. Ama cemaatine yöneliyor. Diyor ki elhamdülillah iyi ki bu cemaatin mensubuyum diyor. İyi ki bu cemaat içerisindeyim diyor. Bak bana koştular. Her şeyime geldiler. Ölüme geldiler, cenazeme geldiler, dirime geldiler, hastalığıma koştular. Maddi manevi her türlü imkanları dahilinde koştum, kendilerine ulaştım. Onlar da bana ulaşmaya, yetişmeye çalıştılar. Böyle sayılmayacak kadar cemaat olmanın faydası var. Allah bizi hak, bu hak cemaatten ayırmasın.
Amin.
Ehli sünnet yolundan ayırmasın.
Amin.
Kur'an yolundan ayırmasın.
Amin.
Allah hepinizden razı olsun. Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm.